Arkadaşlar hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Hoca. Bugün temel kavramlar 6 ile devam ediyoruz. Önceki videoları izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Bugünkü konumuz faktöriyeller. Hadi bakalım şimdi şu faktöriyeller ne demekmiş? Arkadaşlar faktöriyel birden n'ye kadar olan ardışık doğal sayıların çarpımıdır. N'ye kadar olduğu için n faktöriyel ile gösteririz bunları. Bilmeniz gereken önemli şeyler burada 0 faktöriyelin 1 olduğu ve 1 faktöriyelin de 1 olduğudur. Zaten geri kalan faktöriyelleri sırasıyla açabilirsiniz. 1 ile 2'nin çarpımı bize 2 faktöriyeli veriyor. 3 faktöriyeli bulmak için 1 çarpı 2 çarpı 3 diyoruz. Bu da 6'yı verecek. 4 faktöriyeli bulmak için de yine sırasıyla 1'den başlayarak 4'e kadar olan sayıları çarpıyoruz ve 24 buluyoruz. Burada 5 faktöriyel önemlidir. 5 faktöriyelin cevabı 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5'ten 120'dir. Çünkü bununla ilgili bir soru tipi var. 5 faktöriyel, faktöriyellerde birler basamağı 0 gelen ilk sayımızdır. Bunun yanına böyle yıldız atıyorum, o yüzden aklınızda tutmanız gerekiyor. Peki hocam n faktöriyel dediğimizi nasıl açabiliriz? Arkadaşlar bunu bir eksilterek her seferinde yazıyorsunuz. Önce n yazıyorsunuz. Sonra ardışığı ne bunun? 1 eksiği n eksi 1. Bunun ardışığı n eksi 2, n eksi 3, n eksi 4. Bu şekilde devam ederek 3 çarpı 2 çarpı 1 de artık son buluyor bizim faktöriyel açılımımız. N artı 2'yi nasıl açacağız? Bu sefer n artı 2'den başlayacağız. Birer birer azaltarak n'i de göreceğiz. 1'e kadar çarpımı devam ettireceğiz arkadaşlar. N eksi 2 faktöriyel dediğimiz nedir peki? N eksi 2'den başlıyorsunuz. Birer birer azaltarak yine 1'e kadar çarpımı açıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela bazen böyle sayısal faktöriyeller veriyor ve işlem yapabilmeniz için bu faktöriyellerin bir kısmını açmanız gerekiyor. Her zaman 1'e kadar açmanıza gerek yok. Şimdi burada ne yapmışız? 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 faktöriyel demişiz. Normalde 10 faktöriyel dediğimiz şey 10'dan başlayacaktık. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1'e kadar devam edecektik. Normalde açılımı buydu. Peki bizim işimize yarayan ya bu çarpımın hepsi değilse, mesela bir yerde 9 faktöriyelle 10 faktöriyeli birbirine bölmeniz gerekiyor. Böyle 1'e kadar açmanıza gerek yok. Bakın burası da 9'dan 1'e kadar ardışık çarpımdır. Buraya 9 faktöriyel diyoruz. Başına da 10'umuzu koyuyoruz arkadaşlar. Mesela ne diyelim, hemen örneklendireyim. 10 faktöriyel bölü 9 faktöriyeldir. Ne yapacağım? Küçük olan faktöriyele göre açacağım. 10 çarpı 9 faktöriyel diyorum. Çünkü burada 9'u görüyorum. 9'a kadar açmam lazım diyorum. Bakın buradan da 9 faktöriyel geldi. Yukarısı çarpım durumunda olduğu için şunlar sadeleşti ve cevabımız 10 olmuş oldu. Yine belki 17 faktöriyel verdi ama sizin 15 faktöriyele kadar açmanız gerekebilir. 17 çarpı 16 çarpı 15 faktöriyel diyerek açabilirsiniz. Hadi diğer sayfamıza geçelim. Hemen şu şekilde örneklerle devam etmişiz arkadaşlar. Şimdi burada faktöriyelli sayılar var. Tabii ki bunların hepsini açıp çarpıp toplamayacağız. Burada en küçük olan faktöriyel kim, buna bakacaksınız ve 3 faktöriyeli görüyorsunuz. Demek ki hepsini 3 faktöriyele kadar açmam lazım. Hadi 5 faktöriyeli 3 faktöriyele benzeyecek şekilde açalım. 5 çarpı 4 çarpı sıralı çarpımını yazmaya başladım. 3 faktöriyelde bekliyorum. Artı diyorum. 4 faktöriyeli de 3 faktöriyele benzeterek 4 çarpı 3 faktöriyel diyorum. Artı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyelimiz de duruyor. Şimdi ne yapalım? Yukarıda gördüğünüz gibi 3 faktöriyeller ortak. O zaman diyorum ki 3 faktöriyel ortak çarpan parantezine alabilirim. Hadi alalım. Burada ne kalacak? 3 faktöriyeli parantezin dışına aldığınızda 5 çarpı 4'ten 20 kalacak. Artı burada ne kalacak? 4 kalacak. Artı bunun da yanında gözükmeyen bir çarpanı var olarak düşünürsek buradan da 1 kalacak. Bölü diyorum 3 faktöriyel. Şimdi bunlar çarpım durumunda olduğu için şununla şu direkt sadeleşebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla sizin cevabınız 20 artı 4 artı 1'den 25 olmalıdır diyoruz. Hemen örnek 2'ye geçelim. Şimdi burada da sayısal değil de şöyle harflerle sembolize etmişiz. Bu sefer pay ile paydayı aynı faktöriyele çevirmeye çalışıyorum. Burada küçük olan kimdir? N artı 1 midir? N eksi 1 midir? Tabii ki çıkarma işlemine sahip olandır. O zaman yukarıyı buna benzeteceğim. Hadi açmaya çalışalım. N artı 1 faktöriyeli n eksi 1'e benzetmek için ne yapıyorum? N artı 1'den başlıyorum. Birer birer küçülterek yazıyorum. N artı 1'in bir küçüğü n'dir. N'in bir küçüğü n eksi 1'dir. Burada durmam gerekiyor değil mi? N eksi 1'e benzedi. Bölü n eksi 1 faktöriyel diyorum. Şimdi şunlar gidiyor ama hemen götürmeyeyim. Eksi diyorum. Şimdi burada küçük olan n eksi 2 faktöriyel. N faktöriyeli açıyorum. N'imi yazdım. Bir tane küçülttüm n eksi 1. Bir tane daha küçülttüm n eksi 2 faktöriyele ulaştım. Bölü diyorum. N eksi 2 faktöriyel. Şimdi burada gördüğünüz gibi şunlar birbirlerini götürüyor. Şunlar da birbirlerini götürüyor. Sonuç olarak elimde ne kalıyor? N çarpı n artı 1 kalıyor. Yazayım hatta onu. N çarpı n artı 1 eksi n çarpı n eksi 1. Peki şimdi burada şunu görüyor musunuz? N'ler ortak. O zaman n ortak çarpan parantezine alayım diyorum. Burada ne kaldı? N artı 1'in kendisi kaldı. Burada ne kalacak? N eksi 1'in kendisi kalacak ama önünde de eksi var. Şöyle eksisini de koydum. Eşittir diyorum. N'imiz dursun burada. Açtım parantezimi. Şimdi şu eksiyi dağıtacağım. N artı 1, burası eksi n olacak. Bunun da işareti değişti. Artı 1 oldu. Gördüğünüz gibi artı n ile eksi n birbirini götürdü. Buradan da cevabımız parantezin içi 2 oldu.
N çarpı 2'den 2n olmalıdır. Şimdi üçüncü örneğimize geçelim arkadaşlar. 12 faktöriyel artı 11 faktöriyel sayısı 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyel sayısının kaç katıdır? Katıdır sorularında x sayısı y sayısının kaç katıdır dediğinde x'i y'ye böleriz. O zaman burada da 12 faktöriyel artı 11 faktöriyeli gidip 12 faktöriyel eksi 11 faktöriyele bölmem lazım. Aslında bana bunu sormaya çalışmış. Bunun cevabı nedir diyor. Şimdi yukarıdaki gördüğünüz gibi en küçük faktöriyel 11 faktöriyel. Bunları 11 faktöriyele benzetmeye çalışıyorum. 12 faktöriyel yerine 12 çarpı 11 faktöriyel dedim. Artı 11 faktöriyelim var. Aşağıda da küçük olan yine 11 faktöriyel. Bunu da 11 faktöriyele benzetiyorum. 12 çarpı 11 faktöriyel eksi 11 faktöriyel diyorum. Eşittir. Yukarıda gördüğünüz gibi yine 11 faktöriyeller ortak çarpan durumunda olmuş. O zaman 11 faktöriyel parantezine alalım diyorum. Burada ne kalacak? 12 kalacak. Bir de ne diyorduk? Burada gözükmeyen bir 1 çarpanımız var diyorduk. Bölü. Burada da 11 faktöriyel parantezine aldığımızda buradan 12 kalacak. Arada eksi var bu sefer. Burada da yine gözükmeyen bir 1 çarpanımız var dersek ifade şu şekilde dönüşecek. Burada 11 faktöriyeller birbirlerini sadeleştirdi. Sonuç olarak elimizde 12 artı 1'den 13, 12 eksi 1'den de 11 kalmış oldu arkadaşlar. Hadi örnek 4'e geçelim. Biraz önce size ne demiştim? 5 faktöriyeli aklınızda tutun. Bakın ne diyor? Şöyle bir faktöriyel toplamı vermiş. Birler basamağındaki rakam kaçtır diyor. Şimdi şöyle bir yazmak istiyorum. Bizim 0 faktöriyel dediğimiz ifade aslında 1 değil mi? Şundan başladım. 1 faktöriyel var sırada. Bu da 1'di. Sonra 2 faktöriyel var. 2 çarpı 1'den bu 2 geldi. Sonra 3 faktöriyel var. Bu ne oldu? 3 çarpı 2'den 6 oldu. Sonra 4 faktöriyel var. Bu ne oldu? 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 oldu. Sonra 5 faktöriyel vardı. İlk sıfırımız geldi. 120. Şimdi bundan sonra siz 6 faktöriyel deseniz dahi bakın. 6 faktöriyel nasıl açılacak arkadaşlar? 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Artık her seferinde 5 çarpı 2 gelecek. Doğru mu? Dolayısıyla her seferinde bir 10 çarpanına sahip olmuş olacak 5 faktöriyelden sonra ve sürekli birler basamağı burada 0 gelmek durumunda kalıyor. O zaman böyle bir toplamın size birler basamağını soruyorsa sadece 5 faktöriyele kadar olan sayıların toplamından birler basamağına karar verebilirsiniz. Çünkü 5 faktöriyelden sonra artık tüm sayıların içerisinde 5 çarpı 2 bulunacağı için birler basamağı 0 olacak dedik. Şimdi bunları toplayalım hemen. 6 artı 4 daha 10 yapacak. 12, 13, 14 yapacak. 14'ün 4'ünü birler basamağına yazacaktık. Sonrasında toplama işlemine devam edecektik. Bizi ilgilendiren sadece birler basamağı olduğu için cevabımız 4'tür diyoruz arkadaşlar. Hadi diğer sayfamıza geçelim. Şöyle bir not vermişiz. N faktöriyel sayısının içinde x gibi bir asal çarpanın kaç tane olduğunu bulmak için n sayısı bölüm x'ten küçük olana kadar çapraz olarak x'e bölünür ve bölümler toplanır. Şimdi bu açıklama pek anlaşılmıyor.
Örnek üzerinden anlatmayı tercih ediyorum. Şimdi A ve X pozitif tam sayı olmak üzere 24 faktöriyel eşittir 3 üzeri x çarpı A demiş bize. X'in en büyük tam sayı değerini soruyor. Bu tarz bir soruyla karşılaştığınızda karşıdaki asal sayı mı? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela burada öyle bir durum olmayacak. Düzenleyeceğiz onu. Eğer asal bir sayının kuvveti varsa bu kuvveti bulabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? 24'ünüzü gidiyorsunuz sürekli o asal sayıya bölüyorsunuz. Nasıl mı? 24'ü hadi bölelim 3'e. 24'ün içinde 3 kaç kere var arkadaşlar? 8 kere var. Beni burada 8 kere 3'ün 24 olduğu kalan sıfırdır falan hiç ilgilendirmiyor. Benim için önemli olan bu 8'dir. Şimdi bu 8'i tekrar 3'e bölüyorsunuz. 8'in içinde 3 2 kere var. Yine ilgilendirmiyor beni kalan. Artık 2 dediğiniz şey 3'e bölünmüyor. O zaman diyorsunuz 3 üzeri x dediğim şey, yani 24'ün içinde kaç tane 3 çarpanı oldu? Benim bölüm sonuçlarımın toplamıdır. 8 artı 2'den 10 diyoruz. Yani x'imizin burada 10 olması gerekiyormuş. 24 faktöriyelin içinde 10 tane 3 çarpanının olduğunu bulmuş olduk. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Yine sorunun mantığı aynı. A ve x doğal sayılar olmak üzere 41 faktöriyel eşittir 8 üzeri x çarpı a olduğuna göre x'in en büyük tam sayı değerini soruyor. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? Ne demiştik? Asal çarpanını bulabiliriz. O zaman bunu asal şekle getireceğiz. Şöyle diyorum. 41 faktöriyel eşittir. 8 nedir aslında? 2'nin 3. kuvvetinin x'inci kuvveti alınmış. 2 üzeri 3x diyebilirim. Üstün üstü çarpılırdı. Çarpı a diyor. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? 41'in içinde kaç tane 2 çarpanı olduğunu bulayım. Yani 3x'i bulayım. 41'i gidiyorum o zaman sürekli 2'ye bölüyorum. Ne oldu buradan? 20 oldu. Böldüm 2'ye. Buradan 10 oldu. Böldüm 2'ye. Buradan 5 oldu. Böldüm 2'ye. Buradan 2 oldu. 2'yi de son olarak 2'ye böldüm. Buradan da 1 oldu. Benim için önemli olanlar neydi arkadaşlar? Bölüm sonuçları. Şunlar benim için önemli. Çünkü bunlar 2'nin kuvvetinin ne olduğunu söyleyecek bana. Hemen toplayalım. 2 üzeri 3x için 3x'i bulmak adına işlemimizi yaptık ve bunları toplamamız gerekiyor. 20 artı 10, 30, 35, 37, 38 olmuş oldu. Demek ki 3x dediğim şey 38'miş. Ama bana ne diyor? X'in en büyük tam sayı değeri. Arkadaşlar 3x 38 ise x dediğimiz ifade her tarafı 3'e böldüğümüzde 38 bölü 3 olmalı. Peki bunun yaklaşık değeri nedir? 12,6 devir diyebiliriz. O zaman x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri de buradaki tam kısmımız olmalıdır. Hadi diğer sayfaya geçelim. Not vermişiz arkadaşlar. Bir faktöriyelin sonundaki sıfır sayısını bulmak için faktöriyel sürekli 5'e bölünür. Bölüm sonuçları toplanıp sondan kaç basamağın sıfır olduğu bulunur. Bu biraz ezbere yöntem olmuş. Aslında sondaki sıfır sayısını biz sürekli 10 çarpanlarından elde edebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Yani o faktöriyelin içinde kaç tane 10 çarpanı olduğunu bulmamız gerekir.
Fakat 10 çarpanının da asal çarpanları 2 ve 5'tir. Şimdi aslında hem o faktöriyelin içinde kaç tane 2 çarpanı hem de kaç tane 5 çarpanı olduğunu bulmak gerekiyor. Ama faktöriyelli sorularda ardışık sayılar olduğu için zaten bir tek bir çift, bir tek bir çift geliyor açılımından. Yani 2 çarpanı çoktur onun içinde. Dolayısıyla biz kaç tane 5 çarpanı olduğunu bulsak o kadar sayının sonunda 0 vardır diyebilme şansına sahibiz. O yüzden böyle bir not var. Şimdi örneğimize bakalım. 27 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı 0'dır diyor. Ne demiştik? Böyle sorularda sayımızı gidip direkt 5'e bölüyoruz ve bölüm sonuçlarının toplamı kadar 0 var diyoruz sonunda. 27'nin içinde 5 5 kere var. 5'i de 5'e böldüğünüz 1 kere var. Bölüm sonuçlarımız önemli dedik. 5 artı 1'den 6 basamak sondan 0 olmalı diyeceğiz arkadaşlar. Hemen şu soru tipine geçmek istiyorum. 127 faktöriyel eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur? Şimdi arkadaşlar eksi 1 dediğiniz şey aslında şöyle değil mi? Mesela örnek vereyim. 1000'den 1 çıkardınız, tamam mı? Ne kaldı? 999. Yani size ya 1000'in sonunda kaç tane sıfır var demesiyle ya da bu eksi 1 durumuna geldiğinde sondan kaç basamak 9 demesi aynı şey. O zaman biz sanki 127 faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfırdır diye çözersek sonuca ulaşmış oluruz. O yüzden 127 faktöriyeli gidiyorum yine sürekli 5'e bölüyorum. 12'nin içinde 5 2 kere var. 2 kere 5 10. 27 kaldı. 27'nin içinde 5 5 kere var. Kalan beni ilgilendirmiyor. Gidiyorum yine 5'e bölüyorum. 5 kere var. 25 diyorum. Kalan 0 ama beni ilgilendirmiyor. Yine 5'e böldüm. 1 kaldı. 1 artık 5'e bölünmüyor. Demek ki bizim 127 faktöriyel dediğimiz sayının içinde burada 31 tane 0 basamağı var. Yani o zaman şu yargıda da bulunabilirim. 127 faktöriyelin sonunda 31 tane basamak sıfırsa 127 faktöriyel eksi 1 sayısının da sonunda 31 basamağı 9'dur diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer sayfamıza geçiyorum. Şimdi çok önemli bir not vereceğiz. Faktöriyeller 0 ile birlikte tüm pozitif tam sayılarda tanımlıdır. 0 ile birlikte tüm pozitif tam sayılar dediğimiz sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar gidenlerdir. Yani doğal sayıların ta kendisidir. Negatif sayılarda ya da herhangi bir rasyonel sayıda faktöriyel arayamayız. Şimdi burada şöyle bir soru sormuşuz. Arkadaşlar şimdi burada bir cinsinden küçük olana kadar açamıyoruz zaten. Şöyle bir şey diyorum size. Buradaki faktöriyellerin hepsinin doğal sayılarda tanımlı olması gerekiyor değil mi? O zaman 5 eksi n dediğim ifade bir doğal sayı olacak.
Yani büyük eşittir 0 olması gerekiyor. Şimdi eksi n'i karşıya gönderin. Burada 5 kalacak. 5 büyük eşit n olmuş oldu. Şu elimizde kalsın. Zaten n faktöriyel büyük eşit 0 olacaktır. N büyük eşit 0 diyorum. 2n eksi 10. Şimdi bunun da sıfırdan büyük olması ya da eşit olması gerekiyor. Eksi 10'u karşıya salladınız. 2n dediğiniz ifade büyük eşit 10 geldi. Her tarafı 2'ye böldüğünüzde n dediğiniz ifade de bu sefer büyük eşit 5 geldi. Peki şimdi şunların ikisini birleştirsek ne oluyor? N'i ortaya alın. Ne buldunuz? 5'ten küçük eşit ama 5'ten yine büyük eşit. Burada ne diyebilirsiniz? Hem 5'ten küçük hem 5'ten büyük bir eşitlik varsa n eşittir 5 alabilirim diyebilirsiniz. Şimdi n yerine 5 koyalım. 5 eksi 5'ten ne oldu burası? Şöyle aşağıya çözeceğim. 0 faktöriyel artı 5 koydum buraya 5 faktöriyel bölü. Buraya 5 koyduğumda 5 kere 2 10, 10 eksi 10'dan burası da 0 faktöriyel oldu. 0 faktöriyel dediğim ifade zaten 1. 5 faktöriyel 120 idi. Bölü 1'den cevabımın 121 gelmesi gerekiyor. Böyle bir soru gördüğünüzde, daha doğrusu faktöriyeli açamadığınızda hemen tanım kümesinden faydalanarak faktöriyelin içindeki sayının sıfırdan büyük ya da eşit olabileceği aklınıza gelsin. Ona göre bir n değeri bulun. Hemen diğer sayfaya geçelim. Evet, şöyle güzel bir soru çözelim. A, B ve C pozitif tam sayıları için 10 faktöriyel eksi 8 çarpı 8 faktöriyeli şu şekilde vermiş bana. A artı B artı C toplamını soruyor. Şimdi öncelikle buradaki sol tarafı bir düzenlememiz gerekiyor. Ne yapabiliriz? 10 faktöriyeli 8 faktöriyele kadar açabiliriz değil mi? 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel diyorum. Eksi 8 çarpı 8 faktöriyel eşittir. 8'ler ortak. Dolayısıyla bunu 8 faktöriyel parantezine alalım. Şurada ne kalacaktır? 90 eksi buradan da 8 gelecek. Yani ifademiz 8 faktöriyel çarpı 82 olmuş oldu. O zaman biz artık 8 faktöriyel çarpı 82'nin içerisinde kaç tane 2 çarpanı, kaç tane 3 çarpanı, kaç tane 5 çarpanı var bunu arıyorum. 82'nin çarpanlarını bulmak zaten kolay arkadaşlar. 82 2 çarpı 41'dir. 41 zaten asal bir sayı. Yani bir tane 2 çarpanı geliyor 82'den. Önemli olan 8 faktöriyelin içinde kaç tane 2 çarpanı olduğunu bulmak. Hadi bulalım. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, tekrar 2'ye böldüm 1. Bölüm sonuçlarımdan burada diyorum ki 8 faktöriyelin içinde 6, 7 tane 2 çarpanı var. Bir tane de buradan vardı. Dolayısıyla 7 artı 1 eşittir 8 tane 2 çarpanı var diyebilirim.
Bitti mi? Bitmedi. Ben şu an sadece kimi buldum? A'yı buldum. A'nın 8 olduğunu söyledim. Şimdi B'ye bakıyorum. 82'nin içinde zaten 3 çarpanı yok demiştik. 8 faktöriyelin içindeki 3 çarpanlarına bakıyorum. O yüzden 8'i sürekli 3'e böleceğim. Şuradan 2 gelecek. 2 artık daha 3'e bölünmediği için 8 faktöriyelin içinde 2 tane 3 çarpanı var diyebilirim. Dolayısıyla buradan ne olacak? B dediğimiz ifade 2 çıkmış olacak. Şimdi 5 çarpanı zaten 82'nin içinde yoktu. Dolayısıyla direkt 8 faktöriyelin içinde 5 çarpanını arıyorum. 8'i sürekli 5'e böleceğiz. Zaten bir kere var. O zaman bir tane 5 çarpanı var diyebilirim. Buradan da C dediğimiz ifadenin 1 gelmesi gerekiyor. Bize toplamlarını sormuştu. 8 artı 2 artı 1 oldu. Buradan da cevabımız 11 oldu. Umarım herkes için çok faydalı bir video olmuştur. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Temel kavramların konu anlatım videoları bitmiştir. Önümüzdeki ders temel kavramlarla ilgili karışık örnek çözeceğiz. Düzey düzey örnekler çözeceğiz. O yüzden bir sonraki videoyu izlemeyi asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.